Üssünü kapatır mısınız?
İncirlik üssünü kapatırız tabii. Bunu açıkça zaten söylüyoruz. İncirlik üssünü kapatırız tabii. Bunu açıkça zaten söylüyoruz. Tarihinde ilk ve son defa kapatan da Milli Selamet Partisi olmuştu. Kıbrıs Harekatı'ndan sonra ambargo uygulamaya kalktı Amerika Türkiye'ye. Erbakan hocamız da siz bize ambargo uygularsanız biz de sizin İncirlik üssünüzü kapatırız dedi ve kapattı. Biz de sizin İncirlik üssünüzü kapatırız dedi ve kapattı. Malatya Kürecik üssü İsrail'i muhtemel İran füze saldırılarına karşı korumak üzere kurulmuş bir füze kalkan sistemi. Çünkü İsrail'e kurarsanız menzili yeterli olmuyor. İran'dan füze ateşlendikten iki yüz üç yüz kilometrede yol aldıktan sonra haberiniz oluyor. Ama Malatya'dan İran'a dört yüz elli beş yüz kilometre uzakta bir yere kurarsanız erken uyarı yapmanız mümkün oluyor. E yıllardır orada en büyük zulmü yapmış terör devleti diye, hatta Sayın Cumhurbaşkanımızın siz çocuk katilisiniz diye Davos'ta haykırdığı İsrail devletini muhtemel İran füze saldırısına karşı korumak bize mi kaldı?